Aynı yere bakalım nasıl gelecek. İlk anda olup bitenler. Tutmuşlar omuzlarımdan, nasıl bir ısrar, sarsıyorlar, silkeliyorlar. Sayıları sayılmaz, yüzleri net değil, hareket halindeler. Sürekli, hızlı hızlı, kesik kesik, tek gövde. Akıyor kelimeleri, dönüyor dilleri her sözcüğe. Böyle şey görmedim. Dur demeye kalmadan, hadi çabuk, oyalanacak vakit yok. Yetiş arkamızdan, acele et, durma, neden, ne oluyor, hey, ben, mi, kaçan, kovalayan, bağlayan, hangi yönden, kaç kişi, gören, duyan. Birikenler hangi köşede? Hiç niyetim yoktu. Anlamadım nasıl oldu. Buldum kendimi bir sahnede, çığlık çığlığa çığır, bağır bağır bağır. Birikiyor nerede anlamıyor kimse. Durmuşum bir kavşakta, bulanıyor manzara. Geliyorlar üstüme üstüme. Gelsinler eyvallah. Gitmiyorum hiçbir yere. Yer var bende her birine. Beklediğim tek bir yanıt. Al, ver, dağıt, uyut, unut. Hayır, hayır, sil baştan. Bitir, damgala, dön geriye, parçala, tut, kalk, tutukla. Hayır, hayır. Hemen şimdi. Beklediğim tek bir yanıt. Birikenler hangi köşede? Birikenler hangi köşede? Sordum döne döne ses yok. Almadım tek bir hece, pes etmedim, etmem de. Durdum dikildim, gitmedim hiçbir yere. Gitmem. Kar altında gün gece kalırım da yine donmam. Alın üstümden giyin, giysimi çekin, tasımı için çorbamı yakalayın. Kıskıvrak, verin ateşe yaka paça cas cavlak. Soyun kat kat derimi, iliştirin hece hece cümlenize. Ben sizin cümlenize deyip bitiriyorum. Burada cümlenize.
Şahane.